Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sıla Mira kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi böyle burada güzel bir havuzumuz var. Yeşil alanımız var. Evet arkadaşlar, size yeni villamızı tanıtacağım ben birazdan. Burası bizim. Şöyle İzzet'ciğim göster istersen, dışarıdan bir <laughs> gösterelim. Ee, burası bizim villamız arkadaşlar. Yeni villamız, e, yaptırmış olduğumuz e, güzel, yani bize göre güzel, beğendiğimiz villamız arkadaşlar. Ve ben şimdi e, bu villayı size İzzet abinizle birlikte tanıtacağım. E, nereye nasıl yaptırmışız, nasıl yapmışız diye. Sıla Mira da içerideler şu anda. Onlar üst katları geziyorlar. Gelirler birazdan yanıma. E, bahçeden başlamak istedim arkadaşlar. Bahçe alanımızdan başlamak istedim. Şimdi bahçe alanımız e, köşeden başlayalım bence. En köşeden muz ağaçlarımız var. Çok güzel. Bunlar bize muz verecek arkadaşlar. Muz yiyeceğiz inşallah. E, aslında çok da çabuk büyümüşler gibi geldi bana, değil mi? Böyle küçük ağaçlardı ama bayağı bir boylanmış, poslanmış maşallah diyelim.
Evet.
Ağaçlarımıza iki tane şey. Bu da yavrusu arkadaşlar. Annesi ve yavrusu. Değil mi? Burada ışıklandırmalarımız var. Ee, akşam da bir çekim yapalım e, İzzet'ciğim.
Tamam, olur.
Akşam çünkü e, arkadaşlar ışıklandırma, ışıkları açtığımız zaman da ayrı bir güzel görünüyor böyle. E, evet, buradan başladık. E, L şeklinde bir havuzumuz var. E, kızlar burada işte keyif yapacaklar inşallah. Biz de gireriz.
Daha temizlenmedi havuz da.
Evet, birazcık bulanık ve e, merdivenlerinde ufak bir şey olmuş sanırım.
Şu an birkaç eksikler.
E, burada ufak bir e, tekrar buraya bir böyle sıva mı diyeyim İzzet buna, değil mi?
Evet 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 aynen öyle.
Bunu merdiveni çünkü takılıydı.
Evet.
E, merdiveni çıkarmış ustalarımız. Onu tekrar takacaklar buraya. Ve şu anda biraz tozlu. Böyle sağdan soldan tozlar çok geliyor çünkü.
Havuzun iç renkleri çok güzel yapmışlar ya.
Evet, şeyleri çok güzel. Bizim de çok hoşumuza gitti arkadaşlar. Bize şu içindekiler şey mi? Toz değil mi?
Toz onlar şey yapılacak. Ters yıkama diyorlar.
Temizlenecek.
Ters yıkamayla.
Ha evet, onunla. Biz aslında az çok öğrendik arkadaşlar. İzzet abiniz de biliyor yani havuzun böyle nasıl temizliyor, neyle temizliyor falan biliyor. E, o yüzden İzzet'e soruyorum zaten.
Klorumları basacağız. Aynen.
Evet. Evet, daha böyle güzel görünecek, daha berrak, daha güzel görünecek. Burası da arkadaşlar verandamız. Böyle yan verandamız burası. E, böyle e, salonun girişine doğru uzuyor. Yani bayağı gayet de geniş bir alan burası da. Buraya da isterseniz böyle yine üstünde bir böyle kapatabiliriz. Ben beğendim ya. Ustalarımızın ellerine kollarına sağlık. Emeği geçen herkesin. E, çok güzel olmuş. E, girişimiz aslında üst kat. Arkadaşlar giriş oradan da buradan da girişimiz var. Hem bahçe katı hem de yukarıdan da girişimiz var arkadaşlar. Ana kapımız yukarıda. Şurada, orayı da göstereceğim.
Ah, çok sıcak.
Orası da güzel bir alan. Kızlar geldiler bu arada.
Çok sıcak.
Kızlar daraldınız mı? Sıcak mı?
Anne keşke havuza girseydik.
Kızlar kızlar havuza girecekti ama havuzun bu halde olduğunu ben
Kızlar.
Çok
Evet.
tahmin edemedim.
sıcak.
Maalesef özür dilerim.
Ya tozlu tozlu. Havuzumuz tozlu. Onlar mayolarını giydiler. Havuza gireriz düşüncesiyle geldiler ama e, giremediler.
Çok sıcak.
Evet, burada da çim alanımız var. Şöyle geniş gösterelim İzzet'ciğim. Çam ağaçlarımız var. Burada çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çam ağacımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz çam ağaçları en çabuk büyüyen ağaçlar e, e, türünden değil mi?
Evet, aynen öyle.
E, ve daha sağlıklı, daha sağlam oluyorlar. Mesela kışa falan.
Limon ağacı mı oluyor bu? Limon mu diyorlar buna? Çam ağacı mı diyorlar?
Vallahi ya limondur ya çamdır. Ben limona pek benzemiyorum. Limon daha küçük böyle.
Kokusu böyle güzel
Limon daha küçük gibi oluyor sanki ya. Bu daha çabuk böyle büyüyecek, boylanacak, toslanacak. Ee, bunlar daha iyi oluyor fırtınaya, şeye karşı, soğuğa karşı. Evet, burada yine dediğim gibi girişe, salonun girişine doğru güzel bir verandamız var.
Verandası.
Ee, yani yan tarafı zaten kullanabiliriz. Ee, oraya güzel böyle bir e, bahçe koltuğu, masası takımı şöyle koyup buradan da böyle devam edebiliriz. Burayı çok kapatmaya gerek yok yani çünkü yan bölüm olduğu için değil mi?
Evet evet.
Evet, burası güzel. Burası böyle bahçede havuza gireceksin. Burada da yanda ya da burada yiyip içeceksin. Keyif yani. Ve evimizin içine giriyoruz arkadaşlar. Hızlı bir giriş oldu. Oradan böyle bir girdik. Evet arkadaşlar. Mutfağımız.
Dur biraz açılsın renk. Heh.
Heh. Mutfağımız arkadaşlar bitti. Sadece işte e, beyaz eşyaları gerekiyor. İşte atıyorum buzdolabımızdı, ocağımızdı, mikrodalgamızdı, fırınımızdı. E, gerekli olan şeyler bir tek onlar kaldı. E, böyle çok güzel dolaplarımız, renkleri de birbirine çok güzel. Yani e, böyle duvarlarımız, ondan sonra yerlerimiz siyah ve parlak, çok güzel bence.
Siyah evet.
Acayip güzel ya, parlıyor böyle. Silin böyle, oh mis gibi parlak parlak. Temizlik yapıldı zaten, evimiz tertemiz arkadaşlar. Sadece bu giriş katta biraz gezilmiş. Ee, o yüzden biz de terlikleri çıkarmadık ama üst katta terliksiz gezeceğiz. Çünkü bayağı güzel bir temizlik yapılmış evde. Tertemiz ev yani.
Bu arada burası tıkalı, su burada kalıyor.
Temiz, temizliği beğendim.
Ve bunun bir özelliği var.
Bakayım.
Ay.
Ne tıkalı? Kelebek mi girdi?
Ha kelebek gibi.
Girsin. Ne var burada?
Tıkalı.
Neresi tıkalı? Lavabo mu tıkanmış? Ha altta, dur bakayım. Burada neden tıkanmış? Ha şuraya çıkıyordu. Neyse açılır burası. Bir şey kaçmıştır içine. Toz, toz falan kaçmış.
Gidiyor gidiyor su gitti.
Çok. Ha gitti. Tamam. Bu şey bunu kapatmışsın. Bunu kapatmayacaksın. Bak bu böyle yukarıda kalacak. Bunun özelliği bu böyle kalacak. Böyle kapattığın zaman su, su da zor gidiyor bak böyle.
Evet.
Gördünüz mü? Evet, suyumuz falan her şeyimiz akıyor arkadaşlar.
Tamam.
Her şey hazır.
Bu arada bu suyun da bir özelliği var.
Neymiş? Evet, bütün her şeyin özelliği su da sıcacıkmış ya.
Anne anne.
Sıcacık. Arkadaşlar musluğumuz da güzelmiş. <laughs> Dur dur dur. Sıçratmadan temizlik yap. Her taraf temiz, sıçratmayın kızlar. Bir daha ya temizlik yapamam ben. <laughs> Temizlik yapmak istemiyorum. Yerler merler her yer silindi arkadaşlar.
Oh senin.
Bir dakika ellerimi şöyle yapıyorum. Dolaplarımız.
Burası çok şey.
Dolaplarımız şu şekilde. Şöyle açayım. Ee, her taraf temiz. Değil mi? Toz moz yok herhalde. Temiz yani. Bayağı temiz.
Kop, kopçaları yok değil mi dolapların?
Yok bunlar böyle. Modelimiz böyle. Kopçasız. Yani kulpsuz.
Kopçasız değil mi? Alttan kulpsuz.
Kulpsuz böyle bakın buradan. Zaten şuralar fazlalık, bakın burada boşluk var. Böyle rahatça açıp kapatabiliyorsunuz.
Ben havuza girmeye gidiyordum ama.
Evet, havuza artık diğer evde girersiniz kızlar. Burada giremeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada da yine böyle. Her yerde kapaklarımız var. Çok kullanışlı. Buraya zaten mikrodalga fırın gelecek. Buraya işte bulaşık makinesi gelecek. Buraya ocağımız gelecek. Çekmecelerimiz. Buyurun efendim.
Kaşıklıklarımız, çekmecelerimiz. Buralar böyle açılıyor. Bakın her tarafa böyle eliniz girebiliyor zaten. Yani rahat rahat. Şurada da var. Ee, ada bölümümüz var böyle yine arkadaşlar. Burada da salatamızı yapabiliriz, servisimizi yapabiliriz. Ve arkası dolap. İzzet burayı da kullanabiliriz. Bayağı da geniş yani. Değil mi? Bayağı da geniş arkadaşlar. Bayağı bir malzeme alır burası. Yani çok fazla zaten mutfağa eşya tıkmanın da bir anlamı yok. Sevmiyorum. Çok böyle bir sürü şey koymaya gerek yok.
Şu detay da güzel.
Burada böyle güzel bir şey var yine böyle düşünülmüş. Değil mi? Çok güzel olmuş. Çünkü bunun yan tarafı e, ufak bir lavabo olarak kullanılıyor. Lavabomuz yani daha doğrusu. E, böyle onun ikisini böyle ayırmak için çok güzel ahşap. Bayağı da kalın.
Her katta lavabo var.
Çok güzel. Tabii tabii her katta lavabomuz var. Kızlar gördüğünüz gibi şeyleriyle geldiler de. Ama giremiyorlar maalesef. E, böyle yine.
Koy onu kalsın orada kalsın.
Ne yapayım?
Kalsın orada kalsın, üst kata çıkalım hadi.
Çıkacağız evet üst kata da.
Şuraya, şurası.
Şimdi buradan bir bakalım mı dışarı? Böyle çok çok tatlı görünüyor. Değil mi arkadaşlar? Panjuru da tam açmadık. Panjurlarımız da var. Böyle şöyle güzel panjurlarımız var arkadaşlar. Panjurlarımızı da yaptık. Yani kapatacağız onları böyle akşamları. Ondan sonra. Bakın ne kadar tatlı değil mi? Ne kadar güzel. Geniş, bayağı güzel bahçemiz kullanışlı yani. Ben beğendim. Ben çok beğendim. Elimize kolumuza sağlık. Ve yerler de yine siyah. Merdivenlerimiz. Şimdi merdivenlerimiz buradan üst kata çıkacağız arkadaşlar. Siyah. Burada ben hemen e, ufak bir e, böyle lavabo tuvaletimiz var arkadaşlar.
Yani her katta
Her katta var, her katta var ama buradaki böyle daha böyle hani misafir gelir, eşimiz dostumuz gelir. Burada hemen herkesin ortak.
havuzdan çıktığı zaman tabii tabii.
Tabii tabii herkesin ortak hızlı bir şekilde kullanabileceği bir e, şey lavabo yani. Ama burası geriye doğru da orada da bayağı bir pay var yani. Orada da böyle fazla eşyaları da yine koyabiliriz. Musluğumuz da yine güzelmiş. Dönüyor mu? Dönüyor. Ya malzemeler çok güzel. Malzemeler güzel, temiz, sağlam. Hatta aynalarımızın bakın bantları bile hala çıkmamış duruyor. Güzel. Burada bakın dolap nasıl açılıyor? Böyle açılıyor. Yine bayağı ben temizliğe de bakıyorum da arkadaşlar temizlik güzel yapılmış. Çok güzel yapılmış. Beğendim. Ufak tefek tozlar tabii ki de olabilecek çünkü geziyoruz yani gelip böyle.
Hadi üst kata bakalım.
Işığımızı kapatalım. Bunun ışığını açmış mıyım? Nasıl bir ışığı var bunun İzzet bu arada? Ha, bu yandanmış. Lambalar güzel. Ha, ben burayı kapatmışım.
Evet.
Lambalarımız çok güzel değil mi? Işıklandırma. Çok güzel. Evet, buradaki lambalar da çok şık, çok güzel. Şimdi üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, merdivenimizin ışıkları kendiliğinden otomatik yanıyor zaten ama şuradakiler henüz şey olmamış herhalde.
Birkaç tanesinde yapılacak şey var, evet.
Evet, bakın orada bir boya, ufak bir şey var. Yine oraya bir boya gelecek. Şimdi arkadaşlar merdivenlerimiz siyah. Yine yerle aynı, zeminle aynı. Ee, ve burada lambalarımız var. Bu lambalar daha şunlar e, açılacak, açılmamış. E, kaydırmazlarımız var şurada, çok güzel. Çünkü parlak ve bunlar kaygan gibi duruyor. Kaymıyor aslında ama öyle duruyor değil mi? İnsan böyle kayacakmış gibi hissediyor. Ama öyle değil tabii ki de. O yüzden kaydırmazlar da var yani.
Bu arada arkadaşlar burada bayağı bir kelebek var.
Evet. Şimdi geldik. Asıl girişimiz burası.
Ana giriş burası arkadaşlar. Buradan bahçeye bir çıkalım mı önce?
Ayakkabılar kaldı ama çıkalım.
Ha doğru. Burası ana giriş e, arkadaşlar.
En son oraya çekelim en son.
En son peki İzzet abiniz en son. Bunun ışığı hangisiydi? İzzet bu mu? Bu panjurları mı açıyor?
Sağda sağ o.
Şu mu?
O.
Heh bu. Evet, buradaki banyomuz, her katta banyo var e, demiştik arkadaşlar. Burada da var böyle güzel büyük pencerelerimiz var ama şu anda kapalı, panjur temizlik yapılmış. Sakın pencerelere elinizi camlara sürmeyin. Çok güzel temizlik yapılmış. Duşakabinimiz yine çok güzel. Gel İzzet içeriye. Sıla dışarıya. İzzet içeriye. <laughs> Evet arkadaşlar. E, duşların içi siyah. Hemen.
Çok güzel. Benim en sevdiğim renk.
Değil mi?
Duşta.
Evet. Yani duş başlıklarım oradan görünüyor mu? Ben içine giriyorum. Duş başlıklarımız güzel. Valla güzel yani, bakar mısın? Ben beğendim hepsini. Ha?
Güzel güzel.
Güzel arkadaşlar. Çok güzel burada böyle geniş bir de yani, dar da değil. Geniş geniş, rahat rahat, ferah ferah yapılmış. Burası da çok güzel. Şu cam e, şey güzel. Kırdım! Kırdım. Daha kullanmadan kırdım. Kırdım. Bunu nasıl sokmuşlar buraya? Ben de sokmadım. Neyse böyle kalsın. Evet arkadaşlar, e, musluğumuz yine çok güzel. Hep kombinlemişler yani birbirine siyah falan böyle. Güzel. Valla duşun böyle camı şeyi çok güzel. Burada güzel bir camımız var. Açabilirsiniz böyle püfür püfür eser zaten ve burası çift yön arkadaşlar.
Esiyor zaten esiyor.
Yani balkonumuz var. Balkonları da göstereceğim. Çift yön. Her taraftan açılıyor iki yönlü. O yüzden burası püfür püfür eser. İşte e, lavabolarımız falan e, şurada. Şöyle yine dolaplarımız.
Ya ben havuza girmek istiyorum.
Bakın renkleri güzel seçilmiş değil mi? Vallahi çok güzel. Ben çok beğendim. Burası yine İzzet'ciğim bak. Evet.
Ay.
Bu ne? Şey mi? Burada bir şey var. Neyse bir şeydir o. Her şeyden anlamayalım. Burası da çok güzel. Burası buraya biraz temas ediyor sanki ama ama kurtarır. Güzel. Evet çok güzel. Burası sanki aynaymış gibi. Burayı bir makyaj masası olarak kullanabilirsiniz. Havlularınızı koyabilirsiniz. Biblolarınızı koyabilirsiniz. Buraya her şeyinizi koyabilirsiniz. Güzel. Burası da beğendim. Ben de sizinle yani çok detaylı şu anda inceliyorum arkadaşlar.
Şurayı açsana kızım.
O yüzden böyle beğendim beğendim diyorum. Şey yapmayın siz de. Hani Gönül abla sen sürekli beğendim beğendim diyorsun. Ben de detaylı olarak şu anda ilk buradayım. Yani öyle arada gelip gidiyorduk ama çok iki ya da üç kere en fazla gelmişizdir değil mi İzzet?
Evet.
Böyle geldiğimizde de hızlı bir şekilde girip çıkmışızdır hemen.
Şurayı açalım biraz hava gelsin.
Çünkü sürekli e, çalışan burada ustalarımız oluyor. Onları çok fazla işlerini rahatsız etmemek amacıyla hızlı hızlı girip çıkıyorduk.
Yeter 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 yeter.
Evet, güzel büyük bir balkon. Kafamızı çarpmayalım. Heh, şöyle burası zaten bahçeye açılan bölüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan bahçeyi yukarıdan tekrar görebilirsiniz havuzumuzu. Ondan sonra burada mıydı? Şurada arkada ışıklandırmamız var. Açtın mı ışık? Işık şu anda açık.
Açık açık. Açık şu an.
Açık herhalde içeriden açtım öyle.
Ama akşam e, bayağı bir şey etkiliyor.
Çok çok şirin görünüyor, çok tatlı görünüyor arkadaşlar.
Klima giderleri var burada.
Evet, ışık ve çatılarda da var böyle ışıklandırmalarımız. Çok hoş duruyor, çok güzel duruyor. Balkon da bayağı uzun, güzel yine geniş.
Evet evet geniş.
Burada da vakit geçirilebilir.
Tabii tabii tabii.
Ya burası da bir keyif alanı zaten. Ee, olarak düşünürsek eğer gayet balkonda kullanışlı. Çok güzel. Yani buraya da böyle sandalye masanı at. Güzel yani.
Açık kalsın biraz burası da hava gelsin.
Denizimiz de zaten arkadaşlar, denizimiz de yukarıdan daha net gözüküyor.
Yukarıdan gözüküyor.
Denize yakın bir yerdeyiz zaten.
Ahşap merdivenlerimiz var. Yine dışarıya açılan burada üç tane penceremiz var.
Evet.
Dediğim gibi şöyle açtığımız zaman püfür püfür esecektir ama yani her şey tam ta- takım yapılmış. Burada klima yerimiz hazır. Televizyon yerimiz hazır. Her şey hazır arkadaşlar. Buradan ahşap merdivenlerimizden çıkalım. Cam böyle korkuluklarımız var. Konuşamadım korkuluklarımız. Ve ışıklandırmamız yine kendinden otomatik yanıyor. Biz yürüdükçe, basamakları çıktıkça. Badanalarımızın rengi çok güzel. Güzel yani. Daha ne olsun? Evet, burası en üst kattayız. Buradan çatıya çıkabiliriz. Çatı işleri olduğu zaman çatıya çıkılabilir. Şurada ufak bir problem olmuş sanki. Onu halledebiliriz. Çok ufak bir şey gördüm orada.
Ha evet.
Değil mi? Evet, bir odamız burada. Yine balkonumuz burada. Ben arkada kaldım İzzet'ciğim. Ee, balkon burada. Balkonu nereden açıyoruz?
Oradan oradan.
Açalım. Dedim ya iki taraflı diye. Hangisi, şu mu?
Ha, şu şu.
Şu mu?
Hayır o değil. Ha.
Bir de şu. Tamam.
Ben basarım.
Şuna bas annem, açılsın. Şimdi evet, çok terledim. O kadar sıcak ki arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Eylül ayındayız. Sonbahar geldi diyeceğiz ama diyemiyoruz. Bayağı bir sıcak ya. Bu sıcaklar bitecek gibi değil.
Oy anne, bir serinlik geldi.
Oh. Evet. Açar açmaz nasıl esti değil mi?
Oo.
Bayağı bakın Mira'nın saçına. Dur bir sen bir dur, hareket etme. Görüyor musunuz? Daha da gider. Biraz daha çünkü babanın kafası değecek oraya.
Oo, değil mesela.
Of İzzet. Arkadaşlar bayağı bir esiyor. Burası bizim ana giriş zaten. Burayı birazdan çıkacağız arkadaşlar bahçe tarafına. Burası.
Arka bölüm. Ya ön bölüm.
Evet, e, taş duvarlarımız yapıldı. Yine buralarda hep ışıklandırmalarımız var. İşte akşam e, bunları göstereceğim size arkadaşlar. Şu anda ne kadar söylesem de çok e, belli olmaz. E, akşam geldiğimizde bütün ışıklar yandığında buralar güzel olacak. Yine burada da aynı şekilde. Bakın da burası biraz daha karanlıkta kaldığı için gölgede daha belli oluyor değil mi ışık?
Evet.
Evet. Burası da yine, burası da güzel bir balkon.
Şu an belli olmuyor. Göremiyorum.
Yani şey geniş, rahat böyle hareket edebiliyorsun. Güzel. Balkonlar ferah ve geniş arkadaşlar. Bir balkon da diğer tarafta var.
Evet.
Yine bahçe tarafında. Şu alan da güzel. Şu taş olan alan da çok güzel, kullanışlı bir alan.
Evet evet.
Yani orayı farklı bir şekilde yine düşünülebilir yani.
Kullanılabilir alan. Ya taşı iptal edersin oraya.
Tabii tabii oraları farklı bir alan olarak da düşünebiliriz. Odanın e, güzel, kare, çok güzel, kutu gibi bir oda. Gayet kullanışlı. İstediğin gibi böyle hani eşyaları rahat koyabileceğin. Yani çok güzel yapılmış. Gerçekten ne bir yamukluk var ne bir şey var.
Ne? Burası su mu?
Gerçekten her şey güzel, muntazam bir şekilde düşünülür. Değil mi İzzet?
Evet aynen.
Evet öyle. Onu açma, orası e, oraya çamaşır makinesi. Burası çamaşır makinesi yeri olarak kullanılacak arkadaşlar. Yani en uygun yer burası.
E anne, bu neden koyulmuş?
Ama işte onun şeyi e, nasıl çalıştıracak?
Kurutma makinesi, çamaşır makinesi.
Elektrik lazım. İşte buraya makinelerini koyacaksın. Üzerini kapatırsın, yine görsel olarak muntazam bir şekilde orayı düzenleyebiliriz.
Evet evet.
Ee, yine bu odamız var, balkon var. Burada ışıkları açalım mı İzzet'ciğim?
Burada lavabo var.
Evet, burada yine banyomuz var.
Dur bakayım.
Burada.
Banyoyu bir kapat bakayım.
Banyoyu bir kapatalım anneciğim önce.
İçine
Banyoyu bir kapat.
Dur.
gireyim mi?
Buzlu.
Tamam, gireceğim birazdan. Dur aşkım.
Bak buzlu cam.
Evet, bu buzlu cam. Yani içeride duş zaten yanda kalıyor ama yine de tabii ki de buzlu cam olması çok önemli. Banyoyu bulacağım zaman.
O ışığı açsana oradaki. Burada mı?
Hangi banyo mu? Valla o kadar çok şey var ki hangisi hangisini açıyor kapıyor.
Heh, tamam. Heh.
Şaşırdım. Açtın mı?
Şöyle açtım açtım.
Tamam. Ee, buradan yine balkona çıkacağız arkadaşlar. Balkon bahçe tarafına bakıyor. Penceremiz çok güzel. Her yer kapalı. Açtığımız zaman buralar da esecek.
Ya aç bak, bak direkt, direkt esecek.
Evet, aç aç bence de. Ben zaten çok şey oldum böyle. Bir de hareket ediyorum ya şu anda, konuşuyorum ya.
Şimdi aç bakayım. Aç aç aç, esecek şimdi.
Daha çok böyle. Heh, dikkat edin tamam mı, balkonu sarkmadan.
Aa, yerler çok şey.
Olsun, bir şey olmaz. Evet, banyoya şimdi geçelim arkadaşlar. Çok güzel yine banyomuzda. Aa, lavabomuz yine çok şirin, yuvarlak. Çok tatlı. Ay canım benim.
Kusura bakmayın ben atletliyim ama.
Evet, İzzet abi çok da terledi zaten şu anda. Dediğim gibi her şey, yani suyu şey açmamın sebebi her şey hazır şu anda arkadaşlar.
Anne, anne sen şunun ne olduğunu biliyor musun?
Tam kullanıma hazır. O arkadaş şey e, Sıla'cığım, orada tıkanma, böyle hani saçımızı falan tarıyoruz ya, tıkamaması için oraya.
Ha bu musluk biraz farklı, farklı bir musluk.
Evet ama şey olarak aynı.
Hayır anne, bu, anne bu böyle çıkıyor
Siyah. Diğeri de aynı değil miydi? Biliyorum aşkım,
Evet evet.
ya da böyle yapınca soğuk su oluyor.
biliyorum. Yine duşumuz var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da yine duşumuz var.
Anne yoruldum da yere oturabilir miyim?
Saçmalama, yere neden oturuyorsun? Merdivene otur.
Merdivene otur.
Ee, duş başlığımız.
Gir içeri bakayım Gönülcüm.
Takım zaten bunların hepsi arkadaşlar. Burası yine şeffaf. Plastik mi bu? Plastik gibi. Evet, duş başlığımız, duşumuz, her şeyimiz gıcır gıcır tertemiz. Vallahi parlıyor, parıl parıl parlıyor vallahi maşallah. Tertemiz, çok güzel. Burada da güzel böyle duşunuzu alırsınız.
Burası ebeveyn banyosu.
Evet, ebeveyn banyosu ama yani fark etmiyor artık, yani şöyle arkadaşlar çok da, yani daha doğrusu biz kendimize göre anlatayım size. Böyle yok ebeveyn odasıymış, yok işte onun odası ayrıymış, bunun odası. Karma yani, herkes istediği odada takılabiliyor. Ya kimse kimseye burası benim odam çık git deme.
Aynen, aynen.
Mesela Eylül burayı beğenirse burada kalır yani Eylül. Kimse Eylül'e burası benim odam kızım çık diye demez yani. Diyemez de demez. Herkes istediği odada takılır. Biz hepimiz bir arada da uyuduğumuz çok çok zamanlar oluyor. Beraber uyumak istiyoruz bazen. Uyuyoruz yani. Yani çok da o artık, ya eskiden de onlar ya. Ben çok şey yapmıyorum o konuda. Yok onun odası ayrı olsun. İstiyorsa ayırır, istemiyorsa ayırmaz. Herkes değil mi?
Aynen.
Biz beraber iç içe yaşamayı seviyoruz. <laughs> Biz koyun koyun uyumayı çok seviyoruz hep beraber arkadaşlar. Ve balkonumuza gidiyoruz. Burası biraz arka taraf gölgeydi. Burası biraz güneşte kaldı. Yine balkonumuz böyle uzun gidiyor. Güzel. Evet, burası üçüncü kattayız şu anda ve daha yüksekteyiz şu anda. Ben de, bizde de yükseklik korkusu var arkadaşlar. Evet, yükseklik korkusu var bizde. Bak bu tarafı da göstereyim size için.
<clears throat> Yine yine yapılan inşaatlar var burada.
Ee, bu şeyin değil mi?
Klima, klima, evet.
Klimanın şeyi. Klima için. Evet, hazır şu anda. Klimaları da buraya hemen getirip takabiliriz. Burası yine ta yan taraf şöyle gösterdiğimizde. Bahçemiz böyle burada. Bahçe de L şeklinde.
Evet.
Çok güzel.
Evet, aynen, aynen.
Yerlerimiz bu arada beyaz. Üst katlar beyaz zemin.
Üst katlar beyaz.
Üst iki kat beyaz zemin üzerine. Burayı kapatıyorum artık size için.
Kapat, kapat, kapat.
Çok sıcak çünkü.
Işıkları kapatalım.
Şey, e, badanamız ama aynı. Gri, açık gri, koyu gri tonlarında.
Evet.
E, tavanlar zaten beyaz ama ışıklandırmalarımız çok güzel düşünülmüş. Kapılar beyaz, temiz, tertemiz, sağlam. Kapı kolları güzel.
Kapılar güzel, evet.
Yani birbirine kombinleri çok güzel olmuş. E, buraya bakalım.
Anne bir şey sorabilir miyim?
Burayı da kapatalım. Kızlar yoruldular.
Oradaki camı nasıl açacak?
Kızlar yoruldular arkadaşlar. <laughs> Çok mu yoruldunuz anneciğim? Ne söyleyecektin? Söyle bakayım.
Ee, oradaki camı nasıl açacaklar?
Söyle. Ya panjur var ya burada, her şey otomatik kızım.
Oradaki cam açılmıyor.
Ama o açılmıyor, o görüntü olarak ama e, panjurunu açabilirsin.
O görsel. Panjur açabilirsin, açmayın şimdi.
Panjuru açabilirsin. Ama şey, dışarıyı tabii ki de görebiliyoruz.
Açma açma şey.
Ben burayı da kapatıyorum İzzet'ciğim.
Sıkıntı olur.
O zaman.
Tamam kapat.
Ay çok güzel esiyordu ama neyse kapatacağız tabii biz. Kızlar artık havuza giremeyeceği için bunları da daha fazla durmanın bir anlamı yok.
Açsın diyorsun.
Biraz keyif yaparız, bahçede otururuz ama. Bir çay bir şey çiçek çiçek getirmedik arkadaşlar. Bir şeyler içerdik biz burada.
Yani ben, ben de atletle habire böyle camlardan falan <laughs> benim yansımam çıkıyor.
Ay. Olabilir yani. Atletle gezeceğim, ne olacak? Bütün babalar atletle gez, gezmiyorum arkadaşlar. Babalarınızdan pay biçin işte. Ne yapalım, babaları da sıkamayız yani şimdi. Evet, panjurumuzu da kapattık.
Tamam.
Kilitledim mi ben burayı?
Yok, kitlemeye gerek yok.
Kilitlememişim. Kilitleyelim mi?
Gerek gerek yok.
Tamam okey. Peki çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
Açma anneciğim panjuru. Toz, camlar toz olmasın.
Hadi aşağı inelim.
Gerçekten temizlik çok güzel yapıldı arkadaşlar.
Bu kadar mıydı?
O yüzden e, tozlanmasını, kirlenmesini istemiyorum. Buranın panjurunu kapatayım mı? Açık mıydı burası?
Ha, açıktı açıktı.
Böyle açık mı kalsın?
Kalsın ya, açık kalsın. Sıkıntı olmaz.
Emin misin? Tamam peki burayı da kapatalım. Işık yok. Bu değil bu. Yanlış kapattım.
Ben de burayı kapattım. Tamam.
Tamam şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Ee, ana girişe gideceğiz arkadaşlar. Ön bahçeye, giriş tarafına.
Ön bahçeye geçelim.
Evet geçelim. Buralar bakın cam. Buradan.
Ha, bak burası da cam, evet.
Evet cam. Güzel. Merdivenler güzel.
Terliklerimizi alalım ama ilk önce.
Geniş merdivenlerimiz de geniş arkadaşlar. Dar değil. Çok rahat böyle e, kendini, yani korkmuyorsun. Dar merdivenlerde insan biraz böyle başı dönüyormuş gibi oluyor. Bu geniş geniş çok rahat. İniş çıkış rahat. Buradaki zemin de dediğim gibi beyaz. E, duvarlarımız e, biraz açık gri tonlarında. Evet arkadaşlar. Şuraya güzel bir şuraya güzel bir L koltuk.
Terliklerimizi almamız lazım.
Olur.
Bir aşağı girişe de bir L koltuk. L koltuk güzel olur arkadaşlar. Evet burası cam değil yalnız. Buralarda böyle demir olarak düşünülmüş. E, bence güzel. Burası daha iyi. Böyle bu şekilde olması. Yani o, şu merdiven olayını da çok beğendim. Onu da beğendim. İkisi de ayrı ayrı çok güzel. Ya öyle de güzel, böyle de güzel. Hangisi dersen ikisi de. İkisini de beğendim. İkisi güzel. Merhabalar efendim. Evet hoş geldiniz. Aslında buradan da başlayabilirmişiz çekim ama neyse bahçeden <laughs> başladık biz. Evet arkadaşlar ana girişimiz burası. Evimizin ee, çelik kapımızdan başlıyoruz. Burası çelik kapımız. <laughs> Burayı zaten az önce göstermiştim size. Ee, dış tarafı göstereceğim şimdi. Yukarıdan merdivenden, oradan bahçe girişimiz var zaten üst katta, yukarıda.
Ana giriş orası.
Evet ana giriş burası arkadaşlar. Yani şöyle komple burası. Zaten buradan da yine aşağıya bakabiliriz. Bahçemiz buradan devam ediyor aşağıya. Geniş bir alan.
Ay.
Böyle güzel. Bahçe duvarımız Buralar biraz daha yükseltildi, yükseltildi.
Tabii yeni yeni yapılan inşaatlar da var burada.
Tabii çok fazla inşaat var arkadaşlar. Her yer, her tarafa evler, villalar yapılıyor böyle. Bahçemiz buradan e, devam ediyor. E, bu istinat duvarı değil mi İzzet?
Evet.
Bayağı da sağlam bir duvar yapıldı buraya arkadaşlar. Yani çok güçlü.
Aynen.
Bayağı içinde böyle demirler, çelikler falan bayağı bir sağlam yapıldı. Biz onu özellikle şey yapmıştık. E, gelip bakmıştık. E, çok merak etmiştim ben de onu. E, şey du- taş duvarlar, bunlar da çok hoş. Taş, bildiğimiz taş yani.
Aynen.
Hani kağıt mağat gibi <laughs> değil, taş. Tek tek bunlar ince işçilik yani. Bunlar çok önemli tabii ki de. Çok da güzel.
Işıklandırma da çok güzel oluyor akşam.
Evet, ışıklandırmalarımız yine burada. Dış cepheler falan hep ışıklandırmalı arkadaşlar. Burada lambalarımız falan var, çok güzel. Buradan da işte arabamız orada ya. Oradan girdik aslında biz.
Evet.
Girişi oradan yaptık ama aşağıdan da yapabiliriz.
Aşağıdan da girebiliriz.
Aşağıdan da giriş yapabiliriz. Orada kapımız, bahçe kapımız. Ya orada bir park alanımız var, çok güzel. Geniş bir alan burası arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan yine şöyle gösterebiliriz İzzet'ciğim. Evet, burası da bizim yeni villamız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Üç katlı bir villa. Üç katlı bir villa arkadaşlar. Üç artı bir. Ee, bahçe alanımız, havuzumuz, her şeyimizi düşündük, yaptık, ettik. Ee, Allah herkesin gönlüne göre e, istediği gibi ha büyük ha küçük. Herkes büyük ev istemeyebilir, herkes küçük ev de istemeyebilir. Allah herkesin gönlüne göre nasip etsin inşallah.
Amin, amin.
Herkesin istediği gibi bir evi olsun, güzel böyle ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla oturacağı herkese nasip etsin inşallah. Bunu içimden gelerek söylüyorum arkadaşlar.
Amin.
Hepiniz için istiyorum. Ee, İnşallah hepimizin gönlüne göre versin. Her zaman bu daim olsun isterim. Dileklerim bu, bu yönde. Ee, sizleri çok seviyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Biz de dediğim gibi detaylı olarak ilk defa sizinle böyle gezdik. Ee, teker teker baktık, inceledik. Ee, çok da beğendik. Allah burada emeği geçen herkese de yani e, ellerine sağlık diliyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Güzel bir işçilik yapmışlar. Çünkü hani beğenmediğimiz ya işte burası olmamış, böyle kaşımızı böyle yüzümüzü ekşittiğimiz bir yer yok. Ee, bunu açık ve net söylüyorum değil mi İzzet'ciğim? Sen de benimle hemfikirsin.
Aynen, aynen, aynen.
Ee, badanasından, işte musluklarından olsun, tesisatından her şey gerçekten çok ince işlendi. Ee, sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İnşallah burada güzel videolar da çekebiliriz. Ee, yani şu havuz bir temizlensin, o şey merdivenleri falan bir tam yapılsın.
İnşallah.
Orada bir sıkıntı var, göstermiştim. Ee, geleceğiz inşallah. Sıla Mira ile birlikte videolarımızı çekeceğiz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Mira'ya bak. Bay bay.
<laughs> Mira gel Mira.